Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün yanımda Çeko ve Ali Mert var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bu kanalda ilk defa Rocket League videosu çekeceğim. Normalde bir önceki kanalımızda vardı. Genel olarak iyi bir oyun ve bilinen bir oyun ama Türkiye'de çok popüler olmayan bir oyun. Ya bence oynanmalı ya. Bu güzel bir oyun yani. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben beceremiyorum.
Şahsen bu oyun güzel.
Ha, evet tabii.
Şahsen bu oyun oynanması lazım bir oyun çünkü hem zevkli bir oyun hem akıcı bir oyun. Normal oyunların bazıları 40 FPS gibi gösteriyor.
Evet.
Akıcı oyunlar olmuyor bazı oyunlar.
Ben mesela arkadaş bir şey, evet, beceremeyene biraz sıkıcı geliyor arkadaşlar ama uzun süre oynarsanız alışıyorsunuz.
Ben beceremiyorum.
Ben mesela uçmayı falan artık yapabiliyorum rahat bir şekilde. Ama tabii profesyonel olmasa da birkaç böyle bir şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar ben grafikleri normalde normal ki oyunun başlattığı gibi oynuyordum. Sonra bir şey yaptım ve oyun daha akıcı oldu. Şu anda gördüğünüz gibi. Hani oyun gayet akıcı. Rocket League yani o kadar sıkıntı yaratacak bir oyun mu bilmiyorum. Benim Samet arkadaşım vardı. Onda çok iyi çalışmıyordu. Bir arada sırada kasıyordu ama.
Pardon <laughs> Ahmet bu az önce gol kaçırdım yine.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, Ali Baba bizim klanda olsaydı şu anda bizim rengimiz...
Şimdi atacaktım
Aa pardon, yok, o klan maçındaydı. Ama hepimiz de Guat olacaktı.
Klan maçı gelebiliyor arada sıra. O var. Hadi bir orta var mı güzel?
Bunların hepsi bir topa uçuyor. Bunlar var ya, çok amatörce oyuncular yani. Ali Mert topa değmiş mi bakalım, değmiş, güzel.
Hadi be. Kurtardım. Ben bir alayım şuradan bir tam nitro yemeye de o sıra. Yeme.
Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
İronç ne enti.
Abi siz çok köşelere takılıyorsunuz, uzaktasınız, biraz gelseniz.
Ben bir nitro almaya gittim. Nereye? Bitti nitro yapalım. Ama bekleseydim belki kurtarabilirdim.
Ay, burada ben basmam.
Ya İran sen oyna.
Ben basacakları söylerim her maç başı. Arkadaşlar iki tane maç yapacağız.
Oo, vurdum.
Eğer bu videoya da like gelirse daha fazla çekeceğim. Hatta kendi aramızda cezalı VS'ler yapabiliriz. Yorumlara yazın istiyorsanız. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi benim videoyu, ya benim arkadaşlarım bu videoya genelde like atmak için falan şey yapıyorlar. Yorumları falan çok şey yapmıyorlar. Bazı izleyicilerimiz de yorum atmıyor veya atsa da video ile alakasız yorumlar atıyor. Hani diyorum şu anda mesela istiyorsanız diyorum VS mi istiyorsunuz yoksa böyle rekabet mi diyorum ama yoruma mesela öyle şeyler hiç gelmiyor. Buraya kadar izlemiş olanlar varsa rica ediyorum bir şey desinler yani artık. Ve buradan da sözünü veriyorum. Ya tabii bunu başka videolarda bir konu aslında bu bir benim konuşacağım bir konuydu normalde ama Şu an ona burada da söyleyeyim.
Ahmet adam dikkat et. Adam ittiriyor, dikkat edin.
Tamam. Arkadaşlar eğer bir gün ünlü bir YouTuber veya işte ünlü biri olursam değişmeyeceğime buradan söz veriyorum. Mantıklı düşünmeye çalışacağım.
Klip de alın buraya yani.
Evet, mantıklı düşünmeye çalışıyorum ve hiçbir zaman yani bana ters olan bir şeyi hiçbir zaman yapmaya çalışıp da sahte görünmeye hiçbir zaman çalışmadım. Bunu en iyi arkadaşlarım biliyor zaten. Yani bunları en iyi arkadaşım olmasına bile gerek yok.
Benim bir ekran gitti geldi.
Normalde beni çok belki sevmeyenler falan bile biliyordur yani bunu. Ha, birazcık şey vardı bende. Benim de kötü yönlerim vardı ama ortaokulda ve ilkokulda kaldı onlar. Lisede falan bayağı olgunlaştım. Ya bunları neden diyorum? Çünkü eğer bana destek olursanız pişman olmayacaksınız. Bakın örnek vereceğim şimdi. Yani şey olmak için, prim için demiyorum ama mesela Enes Batur şu anda 15 milyon abonesi var.
Allah.
En büyük işte Türkiye'nin kanalı. Ama görüyorsunuz yani şu anda ya videoları para için çektiğini çok rahat anlayabilirsiniz.
Hayır.
Yani öyle bir samimiyetten falan değil. Videolarındaki tepkilerinden olsun. Çektiği videolar olsun. Yani şey para harcamak istemiyor. Neydi o? Bir şey derlerdi ya ona.
Ne?
Çekiyorlar ya hani böyle bir organize falan oluyorlar. Neydi o?
Ya şey topluca çekim mi?
Ya neyse büyük işte mesela para maddi para gerektiren videolar hani oluyor ya böyle şey kurman gerekiyor işte seti kurman gerekiyor, uğraşman gerekiyor kamerada kişiler falan filan.
Bence evet.
Mesela öyle videoları bıraktı şu anda oyun videoları çekiyor. Yani örnek için söylüyorum arkadaşlar, yani yanlış anlamayın. Enes Batur'u sevenler falan bir şey demiyorum da. Ben ama diyorum değişmeyeceğim diyorum. Eğer büyük bir kanal olsa şu anda mecburum çünkü arkadaşlar oyun videosu çekmeye mecburum. Çünkü başka bir elimde seçenek yok. Kamera yok.
Bir de
Kameram olsa fikir var. Ama işte destek olan olmadığı için maalesef.
arkadaşlar yani bildiğiniz gibi güncel durum zamlardan kaynaklı kamera almak kolay bir şey artık, ekipman bir şeyler almak kolay değil artık.
Yani evet kendim çalışmam gerekiyor ama daha okulum bitmediği için. Yani çalışırsam tabii ki de alırım ama tabii o zamana kadar hangi arkadaşlarım kalır, hangi arkadaşlarım hani yüz yüze görüşebilirim.
Tabii ki de ben.
O kalır anlamda yani nasıl diyeyim? Şey işte yüz yüze görüşebileceğiniz yakınlık anlamında. Ya onlar biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. O yüzden şu anda yapmamız gerekiyor ama şu anda da maalesef yapamıyoruz. Ve gol yiyoruz.
Karşıda kollayacağız.
Ve gol yiyoruz.
Şu anda çok odaklanamadım oyuna arkadaşlar konuşmaktan dolayı. Yoksa iyi oynayan bir oyuncuyumdur. Of. Ali Mert de çok üzgün çünkü 12'den 10 aboneye düşmüş.
<laughs>
Ya şöyle planlarım var mesela arkadaşlar.
Gelir mi?
Şöyle nasıl diyeyim. Mesela yakın olduğum arkadaşlarımla böyle ortak eve çıkma gibi bir düşüncem var. Hani yapabilir miyiz diye. Baksana abi. Gol olmaz da. Heh. Öyle bir düşüncem var mesela. O olursa onlarla rahat bir şekilde video çekebiliriz. Konsept falan var yani ama.
Beni almazlar.
<laughs> Onun ne alakası var bu diyordu buna beni almaz olayından.
Ahmet beni almaz. Aç kalırlar diye beni almazlar.
<laughs>
Aç kalırım diye. Oğlum ekmek getireceksin, ekmek ekmek. Her Türk gencine ekmek getirmesi lazım evde kalmak.
Ha bir de bir şey daha söyleyecektim. Bunu normalde başka videolara falan açıklayacaktım ama burada ufak bir şey söyleyeceğim. Eğer kanalımız büyürse 3 şey yapmayı düşünüyorum. Yani kanalın konseptlerini konularına göre 3'e ayırmayı düşünüyorum. Oyun videoları, dışarıda eğlence videoları ve canlı yayında mesela arkadaşlar şöyle yapacağız.
Vlog. İşte vlog olayı.
Hani biliyorsunuz yayıncıları nasıl yapıyor, oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Biz böyle her gün bir konu bulacağız. Mesela kadın erkek eşitliği, anladın mı? O konu hakkında ben konuşacağım. Sizlerin yorumlarını tabi birazcık zaman yani yavaşlatacağım tabi yorumları. Böyle herkes bir anda böyle yazarsa hiçbir şey anlaşılmaz. Yavaş yavaş sizin yorumlarınızla birlikte değerlendirerek bir sohbet yapacağız arkadaşlar. Ve bu benim aslında yapmak istediğim bir şey. Çünkü ben bu konuda kendime güveniyorum. Hem konuşma anlamında olsun hem psikoloji analizi konusunda olsun. Ben kendime güvenen bir insanım ama işte onun için büyümemiz gerekiyor dediğim gibi. Çünkü uzun yani,
Burada da arkadaşlar sizin desteğine ihtiyacı var. Çünkü arkadaşlar çok az kişiyiz ve çok yorum geleceğini düşünmüyorum.
evet 2 saatlik bir yayın. Evet, 2 saatlik bir yayında nasıl şey yapayım?
Yani bir de hepimiz aktif olamıyoruz bu sıralar. Bir de aktif olsak bile çok az kişiyiz yani YouTube'da destek az. Nereye eski kanalda o 500 abone olsak belki o kişiler gelebilir de onun gibi şahıslar yani.
Ya harbi ya vallahi orada şu anda ben mesela şu attığım shorts'ta belki daha fazla izlenirdi o kanalda ama yapacak bir şey yok. Gene kötü değil yani, birkaç tane binin üstünde izlenen var. Oradan da aboneler geldi yani, Allah var. 70 abone falandım o civarlarda ama şu anda gene 100'e yaklaştık. Ya normalde arkadaşlar şey yapmayı düşünüyordum. Hani 100 abone olana kadar canlı yayın yapmayı düşünüyordum ama şöyle insanların karşısına canlı yayın olarak pek çıkacağımı düşünmüyorum. Boşu boşuna bekleyip hem zaman kaybetmek hem umutlanmak da istemiyorum. Çünkü ben şu anda mesela kendimden örnek vereyim. Ben şu anda hiçbir YouTube'a girdiğim zaman canlı yayınlar kısmı var ya, hiç ona basmadım hayatım boyunca. Vallahi şu an gidip de hiç canlı yayın izlemedim.
Ben
Yani
Arkadaşlar buraya kısa bir özet geçebilir miyim Ahmetciğim?
Ali Mert seviyor öyle canlı yapmayı falan ama izlenmeyeceği için yani şey anlamında aşağılamak için değil, hani bilgisi olsun diye söylüyorum.
Bir de arkadaşlar
Yani vakit kaybediyor ve zaten geçen yapmaya çalışmıştı o.
Olmamış.
İki tane bir şey geçeceğim. Özet geçebilir miyim?
Evet Çeko söyleyebilirsin.
Bir de arkadaşlar onun için de biraz bilgisayar gerekiyor. Yani gereksim gerekiyor. Yani canlı yayında bildiğiniz gibi bit hızı, internet hızından kaynaklı, kalite düşük olduğundan kaynaklı video akıcı olmadan siz sevmiyorsunuz yani. Akıcı olunca böyle daha heyecanlı, daha iyi oluyor.
Ama canlı yayında şöyle sohbet videoları yapacaksan mesela, onun için diyorum. Onda o kadar sıkıntı olmaz da oyun videolarında belki öyle sıkıntı olabilir.
Evet.
Şey video şeyi canlı.
Bir de arkadaşlar Ahmet arkadaşımıza açtırıyorduk bir an. Sizin açacaktık bir evet bir açacak bir malum olaylar oldu.
O bir önceki kanalda.
Vazgeçti ama istiyorsanız arkadaşlar hemen destekleyin bizi. Büyük bir Ahmet kaç 500 de atmayı düşünüyor şahsi kanalı. Buradan info vereyim size. Desteklersiniz güzel olur çünkü ben de canlı yayın açmak istiyorum. Böyle çok sardığından hani her gün biz takılıyoruz böyle canımız sıkılıyor bazenleri böyle sohbet etmek istiyoruz böyle herkes. Yani herkesin kendi düşüncesini merak eden bir insanız yani bazılarımız. Ondan kaynak.
Ali Mert merak etmiyor. Hep kendisi doğru sanıyor da.
Ben
<laughs>
güncel durumlarda konuşmak da zevkli olur. Böyle.
Arkadaşlar bu oyundan ziyade biraz sohbet videosu oldu ama yani yapacak bir şey yok.
Yani zaten onun
Ya karşınıza bu video çıktıysa ve merak edip buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum ve yorumlarda belirtmenizi istiyorum şu anda arkadaşlar.
ana mallık yap.
Ya çünkü gerçekten bir kişi bile bana mesela bir bakıyorum bir abone artmış, o zaman bile mutlu oluyorum gerçekten. Hani beni seven ama böyle boş yapmayın bak şu anda da söylüyorum. Böyle beni sevip devam böyle boş yapan insan olursa ben onlara karşı tabii ki de şey yapmam. Bir arkadaş mesela vardı öyle, şimdi söylemeyeyim ya, biraz boş yapıyordu, beni seviyordu ama ben onlarla o kadar şey yapamıyorum arkadaşlar, duramıyorum.
Ne mi lan Ahmet şey mi? Ömer Kalınses.
Ya
Hayır, hayır o değil de isim vermeyeceğim diyorum zaten de ne alakam.
isim yok.
Ne bileyim.
Ali Mert'cim isim vermeyeceğim ben şahsen.
Ya o değil de bu arada o değil ama isim vermen doğru değil Ali Mert.
Ahmet. Bir şey soracağım.
Kanka.
Ne?
Cumartesi günü maç var ya. Onun videosu gelsin mi?
Lan Ali Mert, ben sana 1000 kere söyledim bunu.
Arkadaşlar ama istiyorsan.
Nasıl yapacağız Ali Mert? Olmuyor diyorum. Kamera yok diyorum. Telefonla olmaz diyorum.
Ali Mert adam koşarken elinde telefon mu tutacak?
Vallahi beni delirteceksin ya. Vallahi beni delirteceksin artık. Bana bunu kaç kere söyledin ve bu açıklamayı sana kaç kere yaptım. Vallahi ayıp ediyorsun.
Ali Mert
Ben sana bulurum kamera.
Ya.
ya bu gidecek adam bulup ayaküstü bulacak.
Yani şey ya, ne Fatih abi miydi? Ne abiydi o?
Aha.
Ya sen bilirsin.
Ali Mert onlar öyle izlenmiyor kanka futbol video. Kanka göğüs kamerası diye bir şey var öyle çekiliyor kanka.
Ya yok.
Öyle elinde tutup koşamaz bir insan bu.
Yok zaten öyle değil. Mesela Alime seyirci olacak ya, o çekecek.
Ha o bu şey oğlum Ali Mert bu arada sen çekeceğini bir şeyini çeker.
Oynamayacak çünkü arkadaşlar, buradan da <laughs> söyleyeyim. 6 fark öndeyken
Evet.
Söyleme. Söyleme. Hayır söyleme. Söylemeni istemiyorum hayır.
<laughs>
Hayır sakın söylemeyeceksin hayır.
Arkadaşlar bu video 50 30 like gelsin söylüyor Iron. Bu kadar basit. 30 like gelsin söylüyor. Ben söylerim. 3-2 videoda. 30 like gelsin söylüyorum ben. Ben söylüyorum aga.
Sen de olayı bilmiyorsun.
Tamam oğlum. Tamam söyle. Aa, nasıl bilmiyorum ne olayı?
Bak yine olayı bil.
Ya oğlum büyük bir olay da değil bu arada, salaksın ama.
Aga büyük bir olaydır arkadaşlar. Sakın bunu şey...
Hayır rezil olacağım bana ne?
Ya ne rezili. Rezil olmak istemiyorsun o zaman düzgün oynasaydın sen de.
Rezil mi abi, rezillik.
Tamam sus.
Harbiden.
Konuyu kapat.
Ben <laughs> adam isim vermeyelim diyor.
Yo konuyu kapat, ne alaka oğlum. Allah Allah.
Adam isim veriyor şimdi kendi konusu açınca.
Harbi oğlum isim verdin sen, ben de söylerim ki o zaman isim vermeyecektin.
O zaman mantıken sen böyle yapacaksan adam
Adamlar bizimle Ali Mert yüzünden dalga geçiyor. Ali Mert diyor ki rezil olacağım. Rezil oldun olacağın kadar zaten.
kanka namusunu korumazsan namusun kötü şeylere düşer. Bu kadar basit benim
Arkadaşlar şöyle bak. Şunu da söyleyeyim. Böyle bir şey vardır. Takımda mesela bir takımda iyi oynayan biri vardır mesela. Tamam mı? Kötü oynayanlar da vardır. Ama maç sonu gidip de kötü oynayanla dalga geçmezler. İyi oynayanla dalga geçerler. Çünkü onlar onu rakip görürler. O yüzden kaybettiğimiz zaman Ali Mert'le sadece bir iki şakalaşırlar ama gelip bize laf atarlar. Yani iyi oynayanlara. Tabii tek ben iyi oynamıyorum da ben örnek için söyledim.
Kör oldum.
Yani bizimle laf dalış yaparlar. Ve öyle de oldu zaten. O yüzden arkadaşlar kötü oynayanların öyle çok büyük bir derdi yoktur. Buradan da onu söylemiş olayım. Bir sonraki maçta o yüzden Ali Mert oynayamayacak.
Havada tut, havada tut.
Yarınki maçımızda. İnşallah bir sakatlık olmasın. Sakatlık olacağını kaybedelim daha iyi. En önemlisi sağlık.
Bence bir round daha girelim. Böyle hızlı bitti ya maç. 3 bir kısa olur video.
Zaten yok yok.
Biraz da oynayalım.
Bir sonraki zaten seride like gelirse çekeceğim zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bayağı sohbet, aslında sohbet videosu gibi oldu. Çünkü kaybettik maçları ve ben nasıl oynadığımı, nasıl gol yediğimizi falan hatırlamıyorum şu anda. Videolarıma geldiği için Çeko Oyunda ve The Mert'e teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
12 yapın. 12 abone yapın.